Herkese merhabalar. Ben Taha Akgün. A B K Teknik'te uygulama mühendisi olarak çalışıyorum. Bugün sizlere üç D Experience'daki Web Page Reader ve Feed Reader uygulamalarından bahsedeceğim. Web Page Reader ve Feed Reader, üç D Experience platformundaki kontrol paneli uygulamalarıdır. Web Page Reader ile bir internet sayfasının veya P D F dosyasının içeriğini kontrol paneline yerleştirip görüntüleyebilirsiniz. Bu uygulamaya ulaşmak için pusulaya tıklayıp arama kısmına uygulamanın adını yazmalısınız. Uygulamayı kontrol paneline sürüklediğinizde uygulamanın ön izlemesini göreceksiniz. Buraya eklemek istediğiniz internet sitesinin ya da P D F'in U R L'sini yazmalısınız. U R L'ye girdikten sonra internet sayfası bu şekilde gözükecektir. Eğer uygulamadaki internet sitesini değiştirmek isterseniz uygulamanın sağ üst köşesindeki oka tıklayıp tercihleri düzenlemelisiniz. Burada internet sayfasının uzantısını değiştirebilir, sayfanıza başlık koyabilirsiniz. Alttaki seçeneklerle de sırasıyla hata ve uyarı mesajlarını ve bildirimleri gizleyebilirsiniz. Platformuma ait olmayan harici internet sayfaları yerleştirilemeyebilir. Bunun nedeni bazı internet sitelerinin internet sayfalarının gömülmesine izin vermemesidir. Düzenleme sonrasında uygulama görünümü P D F olarak değişmiştir. Çok sayfalı P D F dosyalarında sayfalar arasında geçiş yapabilir ya da sayfayı yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Diğer üç D Experience uygulaması Feed Reader, R S S feedleri okumanıza sağlar. Takip ettiğiniz internet sitelerinin R S S feedlerini bu uygulamaya ekleyip kaynaklarınızı tek bir ekranda kolay bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Bu uygulamaya ulaşmak için pusulaya tıklayıp arama kısmına uygulamanın adını yazmalısınız. Kontrol panelinize bu uygulamayı sürükledikten sonra R S S uzantınızı yazıp ekleye tıklamalısınız. R S S bildirimlerim bu şekilde listelenmekte. Eğer uygulamadaki tercihleri değiştirmek isterseniz uygulamanın sağ üst köşesindeki oka tıklayıp tercihleri açmalısınız. Burada uygulamaya başlık ekleyebilir, R S S uzantısını değiştirebilir ya da görünüm değiştirebilirsiniz. R S S feedlerini Feed Reader uygulamasında değil de kendi internet sitesinde okumak isterseniz direkt sitede aç seçeneğini işaretlemeniz gerekir. Uygulama içinde arama yapmak isterseniz uygulamanın sağ üst köşesindeki oka tıklayıp uygulamada arayı seçmelisiniz. Bu sayede uygulama içinde aramada yapılabilmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar.